Okulumuz 4 yaş B şubesi Alya Şen, Aylin Demir ve Aysun Arslan öğrencilerimizi Küçük Ağaç şiirini söylemek üzere sahneye davet ediyoruz. Evet, kocaman alkışlarla öğrencilerimizi sahneye alalım.
Hocam hepsi. Yonca hocam.
Yok yok, hayır, gelmeyin gelmeyin.
Ses. Ses.
Geliyor mu?
Küçük ağaç. Ormanda küçük bir ağacım, yemyeşildir yaprağım dalım. Hayvanlara yuva olup doğaya güzellik katarım. Birçok çeşidim var. Açar çiçeklerim. Gelince bahar, gölge olur, huzur veririm. Koşar etrafımda çocuklar. Defter, kitap, kağıt, masa, bol oksijen, temiz hava. Geleceğini şimdiden düşün, fidan dik sağlıklı yaşa.
Evet, kocaman alkışlıyoruz öğrencilerimizi. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Nazım Hikmet Ran. Okulumuz 5 yaş öğrencilerini ağaçlar gösterileri için sahneye davet ediyoruz. Kocaman alkışlarımızı onlardan da esirgemeyelim.
Ben bir ağacım, köklerimi yere saldım. Ben bir ağacım, köklerimi yere saldım. Kuşlar konar üstüme, insanlar gölgemde. Kuşlar konar üstüme, insanlar gölgemde. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Rüzgar sert esince tutunduk birbirimize. Rüzgar sert esince tutunduk birbirimize. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Rüzgar sert esince tutunduk birbirimize. Rüzgar sert esince tutunduk birbirimize. Ben bir ağacım, köklerimi yere saldım. Ben bir ağacım, köklerimi yere saldım. Kuşlar konar üstüme, insanlar gölgemde. Kuşlar konar üstüme, insanlar gölgemde. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Rüzgar sert esince tutunduk birbirimize. Rüzgar sert esince tutunduk birbirimize. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Sağımda bir ağaç, solumda da bir ağaç. Rüzgar sert esince tutunduk birbirimize. Rüzgar sert esince tutunduk Birbirimize.
5 yaş öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Tabiat aşkı insanın ümitlerini boşa çıkarmayan yegane aşktır bazen. Okulumuz 4 yaş A şubesi Lidya Karataş ve Yiğit Şentürk öğrencilerimizi Ağaçlar şiirini söylemek için sahneye davet ediyorum. Kocaman alkışlarımızla.
Ağaçları kesmeden öncesi düşün. Kuşlar yetinmeye yetişir. Bir tek dal kırmadan, okuyan kalmadan, layık olmadan bir kez daha düşün. Ağaçlar dünyamızı süslüyor, bize oksijen veriyor. Bir gerektiğimizden gidiyor. Ağaçlar canlıdır.
Aferin, kocaman bir alkış, kocaman bir alkış. Bravo. Ormansız bir yurt vatan değildir. Mustafa Kemal Atatürk. Plaket sunumumuz için kıymetli bağışçımız Bursa Doğal Yaşamı Koruma Gönüllüleri Sorumlusu Sayın Nurşen Şahin'i tekrar sahneye davet ediyorum.
Tamam, bırak bırak.
Yasin, onu al, ben getirmek isterim.
Lazım, hayır, lazım değilse ben alayım.
Orada ha, tamam, gel otur. Otur.
Okullarımız Yeşil Kalsın adlı sosyal sorumluluk projemizde okulumuza gönüllü olarak destek veren İnegöl Vadi Mobilya, Semih Aladağ, merhum annesi Omriye Aladağ okulumuza fidan desteğinde bulundu. Kendisi bugün aramızda yok yoğunluğundan dolayı. Babası Saadettin Aladağ aramızda. Kendisini yanıma davet ediyorum. Şube müdürlerimizden İbrahim Çelebi.
Şu an lazım mı? Almak istiyorsan var mı? Alacak mısın? İçer misin? Aa, öğretmenler
Semih Bey aynı zamanda eşinin merhum babası adına da okulumuza fidan desteğinde bulundu. Bir plaketi daha var. Merhum İrfan Can adına okulumuza fidan desteğinde bulundu. Bir plaket daha vereceğiz Saadettin Bey'e.
Ama bir dahakine biraz daha bağır. Biraz daha bağır. Ama çok güzel okudun. Harika.
Süper.
Bir dahakine öyle yapacak. Bir dahakine öyle yapacak.
Şimdi Saadettin amcamız çok büyük doğacı kendisi. Şu ana kadar 13.500 ağacımızı, meyve ağacımızı doğaya bıraktı. Eşi rahmetli olmadan önce birlikte yapıyorlardı bu işi. Şu anda tek başına yürütüyor. Kendisi çevremiz adına gerçekten örnek gösterilebilecek bir insan. Ve her okulumuza da fidan desteğinde bulunuyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum ben kendisine. Aynı zamanda sokak hayvanlarına Mart 15'e kadardı sanırım. Dağlara yiyecek bırakıyor. Onlara sahip çıkıyor, onları koruyor. Onlar bizim dostlarımız. Kendisine bu duyarlılığı için ben tekrardan teşekkür ediyorum.
Evet, ismim Saadettin Aladağ, çevre dostuyum. Bir arkadaşım daha vardı, Bekir Hamlakay. O da geçen sene rahmetli oldu. Onunla birlikte biz 10-12 yıldan beri çevreciyiz. Dağlara fidan ekeriz, köy ekeriz, meyve fidan ekeriz. Artı doğadaki hayvanları besleriz. Onları her sene kışın Mart'ın 15'e kadar dağlara yemek götürürüz. Et, kemik, ekmek çuvallarla götürüyoruz. Besliyoruz onları, aç kalmasınlar diye. Aynı zamanda fidan ekmek de bayağı güzel bir şey. Ormanları yeşillendiriyoruz. Teşekkür ederim.
Okullarımız Yeşil Kalsın adlı sosyal sorumluluk projemizde bizleri yalnız bırakmayan, aramızda olan olamayan çok kıymetli sayın çevre gönüllülerimize, ilçe Milli Eğitim Şube Müdürlerimize, Yıldırım Belediyesi Hacı Mehmet Zorlu Özel Meslek Okulumuzda görev yapan görsel sanatlar öğretmenimiz Melek Daştan'a, bu işin bir de evrak kısmı var, evrak takibi kısmı var. İşinden arda kalan zamanlarda evrak tesliminde gönüllü olarak bana destek olan eşim İbrahim Şahin'e çok çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, saygıyla selamlıyorum.
Bu güzel bahar gününde Ferhat Gül hocamızın bağlaması eşliğinde seslendirmek üzere olduğu parçaları için onu sahneye davet ediyorum.